Birinci fen yazılısında hangi konular çıkacak? Gelin beraber bakalım. Bir kere gökyüzündeki komşularımız ve biz konumuzla alakalı kesinlikle ve kesinlikle güneşin yapısını bilmemiz gerekiyor. Bir de dönme hareketi yaptığını bilmemiz gerekiyor. Güneşin yapısında katmanlı kelimesi çok önemli. Katmanlı bir yapısı vardı. Aynı zamanda dönme hareketi yapması da aslında güneş üzerindeki güneş lekelerinden Galileo tarafından anlaşılan bir özellikte güneşin döndüğü. Aynı zamanda gökyüzündeki komşumuz ay konusunda da, güneşten sonraki ay konusunda da ayın özelliklerini, işte krater kavramı çok önemli. Kraterlerin üzerinde olduğunu, göktaşlarının çarpması sonucu ayın evrelerinin olduğunu ve bir haftada bir yenilendiğini, neydi evreleri? Yeni ay, ilk dördün, sonra dolunay ve son dördün şeklinde dört tane ana evresi olduğunu, hilal ve şişkin ay olarak da iki tane ara evresi olduğunu bilmemiz gerekiyor ve haftada bir değiştiğini bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ay ile alakalı dünyanın etrafındaki dolanma hareketini 27,3 günde tamamladığını ve kendi ekseni etrafında dönme hareketini de aynı sürede tamamladığı için hep aynı yüzünü gördüğümüzü bilmemiz gerekiyor. Ve güneşin dünyaya uzaklığı 150 milyon kilometre, ayın dünyaya uzaklığı 384 bin kilometre. O yüzden çok uzak olduğu için güneş aydan daha küçük gözükür. Bu da sorulabilir ve en büyük olarak da güneşi, sonra dünyayı, en küçük de ayı bilmemiz gerekiyor. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketini bir yılda tamamlıyor. Ay dünya etrafında dolanma hareketini 27,3 günde tamamlıyor ve aynı zamanda bunların üçü de kendi ekseni etrafında döner. Bunu unutmayalım. Kuvvetle alakalı da bilmemiz gerekenler vardı. Kuvvetin özellikleri, işte yönü vardır, doğrultusu vardır ki doğrultuda kuzey, güney, doğu, batı doğrultularını, yönlerini bileceğiz. Buna göre de doğu batı doğrultusu ve kuzey güney doğrultusunu da bilmemiz gerekiyor ve aynı zamanda dinamometrede kuvveti ölçen aletti ve yaylardan yapılıyordu. Bu çok önemli. Yay dediğimiz zaman dinamometre aklımıza gelecek ve burada da yayın ince veya kalın olması veya yapıldığı maddenin cinsi de değiştiriyordu. Dinamometrenin uçlarından çıkan bölme sayısına bakarak da aslında maksimum ölçebileceği miktar bölü bölme sayısını böldüğümüz zaman bir bölmenin nereye karşılık geldiğini bulabiliyoruz. Ve bununla alakalı da biliyorsunuz yazılıdan kaç alacağım sayfasını yaptık. Bunu açıklamaya link olarak koyuyoruz. Hangi konular burada çıkacak verdik ve aynı zamanda yazılı videomuzu izledikten sonra buna tik attıktan sonra mutlaka mutlaka yazılı notlarından 52-57 arasını, yazılı denemelerinden de 25-34 sayfa arasını mutlaka tamamlayalım. Ardından da şampiyon paketimiz varsa bütün bu ödevleri yaparsak zaten kesin garanti 100 alıyoruz. Hadi bakalım, başarılar.